Çünkü Yağmurcuğum, arkadaşımın katilini savunan biri beni ilgilendirir. Ve onun hakkında konuşmak için kimse denizin alacak değilim. Ondan bahsetmiyorum ben. Neden bahsediyorsun sen? Sen niye böyle her konuda söz sahibisin? Niye bizi acımızla baş başa bırakmıyorsun? Çünkü Yağmurcuğum... Yağmur, lütfen. Ben de seni arıyordum şimdi. Nerede kaldın diye. İşler yoğundu biraz. Aç mısın? Yemek hazırlayayım mı sana? Yok, yok annem. Hiç uğraşma. Peki nasıl gidiyor o dava? Hı? Bekir suçu üstlendi. Ha, ne olacak şimdi? Dava düşecek mi? İşler biraz karıştı. Bekir abinin itirafı tek başına yeterli değil. Dava düşmeyecek. İşin içinde başka bir şey var ama anlayamadım. Peki Tuna Hanım ne diyor? O da böyle mi düşünüyor? Evet, yılların tecrübesi tabii kadın. Bekir abinin suçsuz olduğuna inanıyor. Asıl mesele şimdi başlıyor. Gerçek katil bulunana kadar devam. <laughs> Ama Bekir abinin böyle bir anda ifadesini değiştirmesi normal değil. Bir iş var için içinde. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki? Öyle hissediyorum. Ya Zehra. Ya? Ne oldu? Ne oldu? Ah, Ali'cim ne oldu? Altına <gülüyor> yapmış ya. <laughs> ne oldu Ali'cim? Sen git ya. Tamam, tamam. Tuvalete git. Tamam, hadi gel bakalım. Gel gel, yok bir şey alamam oğlum bir şey. Yok. Ne oldu böyle? Bilmiyorum vallahi anne ne oldu? Yatak mahvoldu. Gece yarısı bir de işin yoksa yatak temizle. Tamam hallederiz. <laughs> Hay Allah ne oldu bu çocuğa böyle? Ne oldu abiciğim? Bir şeyden mi korktun gece? Rüya gördüm. Ne gördün rüyanda? Annem. Bir şey mi oldu annem? Annem kötü bir şey yaptı. Birini öldürdü. Abiciğim gel, gel gel. Yok. Rüyaydı ama geçti gitti bak. Bunu korkmana gerek yok artık. Geçecek merak etme. Tamam Geçecek. Ne oldu? En sevdiğim gömlek. Ya tamam. Ya anneciğim gömlek ne olacak Allah aşkına? Hani iyi bu arada. Kötü bir rüya mı görmüş, ne yapmış? Çocuk etkilendi herhalde son yaşamlarda. Ben de çizgi film izleme cezası verdim. Oldu merak mı ettin? Ha. Evet çantandan düşüyordu da. Ben yatıyorum. İyi geceler sana. İyi geceler. Ne oldu Şükran'a bir şey mi oldu? Yok Şükran iyi merak etme Filiz de iyi. Ee, sen niye geldin? Bekir benim seninle bir şey konuşmam lazım. Buyursun hadi dinliyorum. Şu duruşmada dünkü duruşmada söylediklerin. Evet. Ben öldürdüm dedin ya. İşte öyle. Maalesef öyle oldu. Olmadı Bekir. Öyle olmadı. Hocam ne diyorsun sen ya? Benim derdim zaten bana yetiyor. Sen mahkemede istediğini söyle. Sadri Bey'i sen öldürmedin. Bunu sen de biliyorsun. Ben de biliyorum. S Suna, ben öldürdüm adamı işte. Sen öldürmedin. Ben biliyorum. Nereden biliyorsun? <laughs> Suna söylesene. Nereden biliyorsun? ben öldürdüm. Tamam mı? Sadri Bey'i ben öldürdüm. Bacım ne saçma diyorsun sen? Doğruyu söylüyorum. Umurumda değil. Duydun mu beni? Umurumda değil. Bacım, emin ettiğin laf var ya. Umut o lafı. Göm. O lafı buraya göm. Sakın seninle dışarı çıkmasına izin verme. Ne diyorsun sen Bekir? Çünkü doğru olan bu. Böyle doğru olmaz. Böyle doğru olmaz.